Detaylara videonun son kısmında değineceğim. Ayrıca uzun zaman önce söz verdiğim yarım milyon abone soru cevap videosu bu videodan sonra gelecek. Sormak istediklerinizi Instagram'dan veya yorumlar kısmından iletebilirsiniz. MSN'de en yakın arkadaşımla mayın tarlası oynadığım sırada alttan bir bildirim geldi.
Siktir amına koyayım. Hangi çağa gittik abi? MSN'de en yakın arkadaşınla mayın tarlası oynadığın dönem hangi dönem lan? Böyle bir dönem var mı oğlum? Mayın tarlası oynamadım ben ya herhalde hiç.
Ayça 22 adında bir bildirimdi bu. Yo yo durun. Ayça 22'yi falan bulmayacağım. O başka bir videonun konusu. Ama bugünün konusu Ayça 22'nin dönemiyle bağlantılı olacak. Şimdi tüm hikaye şöyle başladı. İnternetle 2007 senesinde tanıştım.
Ben abi MSN ve Alien Shooter diye bir oyun vardı. Bilenler bilir aga. Alien Shooter. O oyun abi. Ben gaming'e Alien Shooter'la başladım abi.
Ve o dönemde başlayan sosyal medya kaosunun içinde gördüğüm bazı videoları asla unutamadım.
Boom headshot! Boom headshot! Abi eski meme'ler de güzeldi. İçten gelmeydi. Fox! Sagopa robot dansı. Bir daha gelmedi değil mi? Bir daha göremedik böyle bir şey hiç.
Tüm bunların ötesinde bir video vardı. Gizemliydi. Ayrıca korkunçtu. Evet, o video. Yeşil sandalye. Hatırladın mı?
Ben mesela bak o kadar video gösterdi. Hepsini gördüm. Bunu görmedim abi. Bunu gören var mı? Ben bunu görmedim. Lan bu video. Allah Allah. Ertuğrul. Ertuğrul Aktaş hoş geldin yavrum. Aydıncım, Arda Venus. Your Grandfather My Dad. Akteris, Emno Bayrak. Hoş geldiniz. Kesinize bereket. Sağ olun. Ananı mı be?
Geriye sektiysen bravo. Tarihte bu videoyu izlemiş ve korkmuş yarım milyar insandan bir tanesisin. Evet, bu
Babanın korkma timingine gel lan. Korkup su almaya gittim. Kapıcımız geldi çöpü almaya. Aradan onu çıkardım. Planlı.
gördüğüm video yaklaşık
Abi bunun muadili şeydi bu arada arkadaşlar. Bunun muadili yeşil bir dağlık bir tepelik yolda ilerleyen bir araba vardı. Sonra bir anda zortluyordun.
20 yıldır piyasada 500 milyondan fazla
Oğlum ses mi gitti bende? Kulaklık mı yok? Ben onunla terörize oldum. Bunu hiç görmedim.
insana ulaştı. Üzerine yüzlerce teori üretildi.
Oğlum dur anlatma, bende ses yok ya.
Hatta Google reklam servisleri üzerinde sırf insanlara şaka yapmak için bu videoyu parayla
Lan ses mi yok?
Hah, geldi.
Oynattılar ve insanları korkuttular. O dönemlerde gelen kalp krizi haberleri kaçınılmazdı. Evet, bu video internetin ilk jumpscare videosunun hikayesini anlatacak. Baştan söyleyeyim, korkunç bir hikaye olmayacak. Hazırsan.
Yalan.
Merhaba, videoya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Quell. Charmquell. 2006 civarlarında YouTube'un kuruluşundan henüz bir yıl sonra internette şöyle bir video dolanmaya başlamıştı. O yıllarda internette takılan saf biriyseniz başta ne olduğunu anlamadan videoya kilitleniyordunuz. Ortada bir sandalye vardı. Bekleyince sallanıyordu. Sonrasında da bum. İnsanları korkutmak konusunda inanılmaz bir başarıya sahipti Yeşil Sandalye. Yayınlandığı ilk dönemlerde yaptığı patlamayla beraber 100'den fazla kalp krizi vakasında tetiklemişti. Bununla beraber bazı ülkelerde videoya erişim ve paylaşım engeli getirildi. İşin garip tarafı bu videonun insanlar tarafından izlenme merakıydı. Yayınlandığı günden bugüne on binlerce kopya şeklinde internetin her köşesinde izini bulabildiğiniz bu video her nereye girerse orada patlama yaratmayı başarıyordu. Bir yıl önce bir Türk, 4 yıl, 3 yıl, aylar, yıllar, her an birisi hala bu videoyu paylaşıyordu. İnanabiliyor musunuz? 17 yıldır hala istisnasız paylaşılan bir video ve atılan her videonun platformlarda tutması. Bakın bu ekranda gördükleriniz videonun sadece YouTube üzerinde yayınlanmış değişik versiyonları ve şu izlenmelere bir bakın. Bu videoyu ilk kurgulayan kişi muhtemelen farkında olmadan tam bir algoritma kırıcı olarak tasarlamıştı. İstatistikleri ise ortalama görüntülenme yüzdesinin %93 olması. Birinin değil, hepsinin. Bu konuda fikriniz yoksa şöyle özetleyeyim. Benim kanalda paylaştığım bu son shorts videosu izlenme süresi oranı %91 olduğu için bir haftada 2 milyondan fazla izlendi. Şimdi bu
Lan ver lan algoritma kırma şifrelerini.
videoların, yeşil sandalye videolarının hepsinin toplamının
Aslı Büyücü hoş geldin kuşum.
ortalamasının izlenme süresi oranının %93 olduğunu düşünün. Bu inanılmaz bir sayı. Bu verileri videonun kopyasını paylaşarak yayın insanlar bilmese de bildikleri tek bir şey vardı. Yeşil sandalye kendini izletmeyi başarıyordu. Ayrıca videonun sonuna ekleyeceğiniz herhangi bir reklam, mesela bir video veya bir ürün reklamı yüz binlerce insanın önüne istemeden düşüyordu. Kısaca kolay reklam taktiğiydi. Sandalye, koltuk, mobilya reklamı, web site tanıtımları, şaka oyuncağı satan sitelerin reklamları ve daha bunun gibi onlarcası. Bu otoviral video ile beraber sürekli reklamlanıyordu. Peki
Oha be kardeşim ya. Oha be kardeşim ya. Mesrep bro. Arkadaşlar dodge'layanlar ez 50 abone geldi Mesrep'ten. Fuck. Kesene bereket Mesrep'im. Allah arttırsın dayı, bu ne? Eyvallah sağ ol. Avakanda Elder Blood hoş geldiniz.
ne olmuştu? 2007 civarlarında bir anda internetin tamamını saran bu video yaklaşık 1 milyar insana nasıl ulaşmıştı? Kimdi lan bu videonun yaratıcısı? Yanlışlıkla bu videoya denk gelmiş yaşlı babaannenizin korkmasını kim sağlamıştı?
Ya babaannenin internette ne işi var ya? <laughs>
Biliyor musunuz, bu işi yaparken cidden keyif alıyorum. Eskiden viral olan gizemli şeylerin...
Oğlum bu çok ilginç bir videoydu lan.
Biliyor musunuz, bu işi yaparken cidden keyif alıyorum. Eskiden
Bu video bayağı Allah'ın kanıtı falan diye paylaşılıyordu oğlum.
viral olan gizemli şeylerin nasıl yaratıldığını bulmak, sahibini öğrenmek bana inanılmaz bir keyif veriyor. Çünkü çocukluğumdan bir parçayı keşfetmiş hissi yaratıyor. Bugünse işte bu parçalardan birisini daha keşfetmiş oldum. Konuya ana kaynağı bulmakla başladım. Yıllar içinde on binlerce kopyası yayınlanan bu videonun gerçek kaynağını bulmak tahmin ettiğinizden daha zor olacak. Daha önce bahsettiğim gibi kendi reklamını yapanlar, farklı kopyalar oluşturanlar, videonun kimliğini değiştirenler, hangisi orijinaldi? Harlem Shake gibi daha kaç sürümü vardı? Acaba orijinali farklı bir şey miydi? Bu bir film miydi? Yıllarda geriye gitmeye başladım. Ta ki en eskisini bulana kadar. 8 yıl önceki kayıtlarda Türklerin video sonunda reklam yaptığını görüyordunuz. 13 yıl önceki kayıtlarda Brezilyalılar tarafından işgal edilmişti. 14'e gittiğinizde Almanların reklam yaptığını görüyordunuz. Yıllar geçtikçe başka insanların bu video üzerinden nasıl reklam yaptığını gördükçe cidden şaşırıyordunuz. Sonunda video kaynağı olabileceğini düşündüğüm birisi çıktı karşıma. Son 3 yıllık videoların neredeyse tamamında Erwin Comte adında birisinin imzası vardı. Erwin Comte'nin tüm profillerini tek tek inceledim ve korku temalı içeriklerle kafayı bozmuş bir abimiz gibi duruyordu.
Erwin Danço. Aota film gelecekti lan Erwin demişken. Sezonu bitirmeyecekler, Aota film çıkaracaklar diyordunuz. Gerçek oldu mu bu?
YouTube kanalı, profilleri, suratı, adam tam bir korku lordu gibiydi. Şanslıyım ki bu adamda takılı kalmadan videonun Erwin Comte'siz eski hallerini bulmaya başladım. Bir forumda 2007 senesinde paylaşılan Yeşil Sandalye videosunda hiçbir iz bırakılmamıştı.
<laughs> Siteye hoş geldin.
Yapan kişi sadece eğlenmek için mi yapmıştı? Videoya hiç mi imza koymamıştı? Acaba biz mi göremiyorduk? Gizlenmiş sesler, arkada konuşan çocuk, gizli bir şeyler mi vardı burada? Evet, delirdim. Bir şey bulmam gerekiyordu. Ama ilk defa hiçbir sonuca varamıyordum. Bu videoyu bilenleriniz, merak edenleriniz, hiçbir şey bulamamıştım. Video burada sonlanacaktı. Size bu videoyu sunamayacaktım. Yeşil Sandalyenin yaratıcısının gerçekten bulunamayacağına inanıyordum.
Ah be.
Videonun burada sonlanacağını falan zannediyordum. Ta ki düne kadar. Dün YouTube algoritması önüme The Delivery başlığıyla bir video attı. Bu video 2009 senesinde yayınlanmıştı. Tesadüfen izlerken karşıma bakın ne çıktı. Dakika 1.30'a geldiğinizde bir parıldama yaşıyorsunuz. Evet, ta kendisi. Şaka gibi ama bu o. Cidden o. Babaannenizi korkutan sandalye bu. Kanala girdiğimde
Nereden biliyor? Ulan benziyor evet.
ise bakın 17
<gasps> 77 milyon görüntülenmeyle evet gerçekten de olan.
yıl önce neye denk geldim? Yeşil Sandalye'nin var olan en eski videosuydu bu. SZ World denilen bir oluşum tarafından paylaşılmıştı. Videonun son kısmında da ilk defa orijinal bir reklam kampanyası konmuştu. szworld.net. szworld.net'e girdiğimde ise korku hikayeleri paylaşan bir site çıktı karşıma. Siteyi detaylı araştırdığınızda burada yeşil sandalye viralini yaratan kişinin tam olarak bu videoya bir hikaye yazdığını görüyorsunuz. Hikayede kısaca şunları anlatıyor. Bu muhtemelen duymuş olabileceğiniz korkunç sallanan sandalye videosunun hikayesidir. 2006 yılının Cadılar Bayramı civarında Gece garip sesler duymaya başladık. Uyandığımızda eşyalarımızı odamızın etrafına saçılmış bir halde bulduk. Küçük oğlumuza bunun nasıl olduğunu bilip bilmediğini sorduğumuzda yaşlı bir kadının gece gelip oyuncaklarını etrafa fırlattığını söyledi. İlk başta onun bir hikaye uydurduğunu düşündük ama sonra kadının neye benzediğini bize anlatmaya başladı. Şüpheci olduğum için söylenenler mantıklı gelmedi. Bu yüzden bir kamera kurmaya karar verdim. Kasette gördükleriniz hayatımızı sonsuza dek değiştirecekti.
Oğlum çocuklar bazen çok değişik şeyler söylüyorlar ha. Yani Katya geçtiğimiz sene bizi İrem'le çok düşündürecek ilginç şeyler söyledi yani.
Tabii efendim.
Şey dedi bir kere. Benim kısa boylu bir arkadaşım var, arada bir geliyor. Geçen şey sordu birisi de. Arkadaşın var mı senin diye sordu birisi. Var ama çok uzaklarda falan. Yani ilginç ilginç şeyler söylüyor.
Karım ve oğlum artık asla bu eve gelmeyeceklerdi. Şimdi yakındaki bir apartman dairesinde kalıyorlar. Evi satışa çıkardım ve sadece gerektiğinde geri döndüm. SZ World denilen bu oluşum hikayeyle birlikte yeni bir projenin ilk adımını atmıştı. Bakınmaya devam ederken SZ World'ü yaratan adamın isminin Steve Zuransky olduğunu öğrendim. SZ yani Steve Zuransky World tam olarak buradan geliyor.
Yok oğlum, telefonda gördüğü insanlarla alakası yok. Katya telefonda izlediği aileleri kötülüyor la. Bunlar nasıl aile falan, çok salaklar diyor yani. Etkilenmiyor ilginç bir şekilde.
Steve Zuransky çocukluğundan beri korkutucu şeylere ilgi duyuyordu. Yılın en sevdiği zamanlarını Cadılar Bayramı'nda korkunç kıyafetler giyen
Var canım, arkadaşı olmaz olur mu? Okulda var ama arkadaşı.
insanları gördüğü zamanlar olduğunu söylüyordu. Büyüdüğünde bir aile sahibi olduğunda bu ilgisinden vazgeçmemişti. Bununla beraber Steve ile alakalı daha detaylı bilgiler araştırırken Google karşıma şöyle bir görsel çıkardı. Böylelikle videoda ve hikayede karşımıza çıkan o küçük çocuğun geçmişini de öğrenmiş olduk. Ancak bu bilgi hikayeyi bir yere taşımama yardımcı olmadı. Sadece Steve'in hayatının biraz daha içine girmiş oldum. Videomuzun yaratıcısı Steve oğluyla, karısıyla, tüm ailesiyle beraber çocukluğundaki takıntısını videolaştırma hayalini ilk olarak 2006 senesinde gerçekleştirmişti.
Çok fazla oynamışın kral, cinler bastı galiba Toktir Monka.
Evet, o yeşil sandalye videosu yani Ghost Cough on Tape videosu Steve'in ailesiyle yaptığı ilk projesiydi. Gördüğünüz ev bir stüdyo falan değildi. Adamın ailesiyle yaşadığı evin ta kendisiydi. Steve'in çocukları sürekli o sandalyenin üzerinde yemek yerlerdi. Fotoğraflarda öyle görünüyor. 2006 senesinden 2013'e kadar tam 7 yıl boyunca Steve oğluyla korku temalı videolar çekmeye devam etti. Ghost Cough on Tape videosunun ardından viral olan kanalıyla beraber firmalardan aldığı reklam filmlerini de korku temalarıyla çektiler. Kısa süren viral popülerliğinin ardından kanal sıradan haline geri döndü. Steve oğlunun büyümesiyle beraber 2013 senesinden sonra video yüklemeyi bıraktı.
Steve The Rock ya.
Ve işte o yeşil korkutucu sandalye videosunun arkasındaki hikaye bu şekilde tamamlanmış oldu.
Vay be. Hiç görmediğim videonun hikayesi bu. Korkacağız, hazır olun. A korkutmadı kral. Sert sponsor.